Arkadaşlar yavaş yavaş elektroniği anlamaya devam edeceğiz. Bu ikinci bölümde biraz daha parçaların devre içindeki kullanım amacını ve sebeplerini anlatmak için bir devre tasarladım. Basit bir devre baktığınız zaman. Şimdi onu ben bir çalıştırayım, görün. 12 volt buradan verdik. Şu gördüğünüz pilot lamba diye geçer veya yük diye söyleyebiliriz. Açar açmaz devre bu ışık yandı. Fakat burada bakın gördüğünüz gibi iki tane daha transistör, diyotlar ve dirençler var. Şurada da bir butonumuz var. O butona bastığımız an bakın pilot lamba söndü ve diğer yük açıldı. LED lamba, 12 voltluk LED lamba açıldı. Bıraktığım an tekrar dönüyor, pilot lamba açılıyor. Tek harekette bunu yapabiliyoruz bakın elektronikte. Şu buton yerine switch de koyabiliriz. Hemen bunu koyayım, bir tane switch bunun yerine. Bakın şunu. Aynı şey bakın. Açtım. Kapattığım an pilot lamba yanmaya devam ediyor. Burada öğreneceğimiz bazı noktalar var. Onun için bunu şimdilik kaldırıyorum ve şema üzerinden size anlatmaya devam edeceğim. Bakın arkadaşlar. Şöyle görünüyor. Çalıştırdığımız devrenin şeması şu arkadaşlar. Şurada da kullandığımız iki tane transistörümüz var. Birinci transistör ve ikinci transistör. Bunların bacak bağlantılarının hangileri olduğunu, yani bu C dediğimiz, C diye belirtmişim, kolektörün kısaltması. Base, base B ve emitter. Şu da şemadaki gördüğünüz zaman şeklin ne manaya geldi? Bu uluslararası standart bir sembolüdür bu transistörün.
Şurası emiterdir her zaman. Yani şu üzerinde küçük bir ok işareti olan bu PNP tipi bir transistörün şeması. Bunun NPN olsa ok ters yöne bakıyor. Sadece farkı o ama emiter emiterdir, aynıdır. Base ucu, kolektör ucu. Bakın devremizde şuradan 12 voltu alıyoruz. Artı 12 volt. GND denilen şey eksi diye tabir ediliyor. Mesela var ya eksi. Doğrusu 0 volttur bunun esasında. Bu 0 volt. Şurası 0 volttur. Burası eksi, bir cereyan yok burada. 0 volttur. İlk bağlantımız bakın. Direkt 12'nin girişine bir tane led koymuşuz. LED'in artısı. Yani şurası LED'in artısı oluyor bakın. Uzun bacak artı kısım. Tam tabiri de anot. Anot derler ona. Anot. Diğer tarafı eksi katot. Artı gelmiş. Eksiyi de transistörün kolektörüne yani şu bacağına lehimledik. Bunun bağlantısını sağlamış olduk. Transistörün emiter ucu da şu uç, şu bacak. Direkt 0 volta GND'ye, şasede diyebiliriz. Şaseye bağlı. Base yani tetikleme denilen ya da transistörü açıp kapatma ayağı, o da bazılarında ortada oluyor genelde ama her yer transistöre göre de değişir. Onu bilgi veren bu teknik dokümanlarında hepsinin her transistörün numarasının bacak bağlantılarını görebilirsiniz. İnternetten bulunuyor onlar. Hepsi var. Base bacağına dönmüşüz. Bir tane 4.7K direnç bağlamışız. Geçen videoda söylemiştim. Bu direnci niye bağlıyoruz? Bunların base'leri yani şu alan içinde bir alandır o. Elektronların rahat geçmesi için çok hassastır. Dolayısıyla düşük miliamperle, düşük bir voltta vermemiz lazım. Onun için bizim de burada yaptığımız işlem şu. Anahtardan geçtiği zaman anahtarı biz şu anda kapalı durumda açtığımız an şuraya bir artı 12 volt gelecek. Ama bu tarafa geçerken bu 1 voltlar seviyesine iniyor ve düşük bir miliampere. Onu da bu direnç sağlıyor bize. Bu direncin burada koyulma amacı da budur. Bu olmasa transistör hemen bozulur. Ondan sonra zaten bu anahtarı kapattığımız an şu lamba yanıyor. Nasıl yanıyor?
Zaten şu büyük sıralı üçlü led vardı ya sol taraftaki beyaz olan. Onun artısı bağlı zaten. Direkt bağlı. Onun bir bağlantıya ihtiyacı yok. Ama burada kolektörde eksisi duruyor. Fakat transistörü açılış yapmadığımız için oraya eksi geçmiyor. Yani şuradaki eksi buraya yürümesi lazım. Yürürse bu lamba yanıyor. İşte onu sağlayan da şu base. Base'e verdiğimiz küçük bir akım. O küçük akım sayesinde transistör açıyor ve buradan buraya açık devre oluyor. Lamba da yanıyor. Veya burada motor olur, başka şey olur. Onun çeşitleri sonsuz. Yük de desek daha doğru olur. Buradaki yükü çalıştırıyoruz. Daha sonra bakın bu bağlantı aynı şekilde bir yan bağlantı yapıyoruz. Switch açtıktan sonra buraya bir diyot koyuyoruz. Bakın artı böyle geliyor. Artı. Artı geldi. Buradan artı geçişi var. Diyotlar biliyorsunuz. Şurası anot, burası katot. Artıyı buradan buraya geçirir ama eksi geçirmez. Karşı taraf için de şöyle bir şey söz konusu. Eksiyi geçirir, artıyı geçirmez. Yani bu buradan blokeli, bu da buradan blokelidir. Bunun çok önemli bir görevi vardır devrelerde. Birazdan onun için zaten özellikle bu devreyi yaptım. Bu diyot olmadan bu devreyi çalıştıramazsınız arkadaşlar. Bakın şimdi. Hem bu hem bu. İki tane diyot var burada. Onun da sebebini izah ediyorum yavaşça. Bu diyodun ucuna da bir tane 150 ohmluk direnç bağladım. İkinci transistörümüz farklı bir transistör. O da şu PNP tipi. PNP olduğu zaman transistörün özelliği ne oluyor? Şu base'e eksi ceryan vermemiz gerekiyor. Ya eksi ya artı. Bu işte PNP ile NPN'yi de belirleyen faktör bu. Bu artı ceryanda çalışmaz. Eksi ceryan, yani eksi dediğim şaseyle çalışır. 0 voltla. 0 volt alırsa bu açacak. Dolayısıyla bu bizim pilot sarı ışığımız yanmış olacak. Ama sıfır almazsa kapalı kalacak. Burada şimdi yaptığımız işlem şöyle. Bakın. Şu transistörün kolektörüne direncimizi bağladık. LED'in korunması için bu direnç. LED'in 15-16 miliamperle yanması içindir bu yani. Bunu dirençsiz bağlasak 12 volt bu LED'i bozar. Dolayısıyla bu direnci koyuyoruz oraya. Sonra arkasından LED'in artısını oraya veriyoruz ve LED'in eksi kısmını da gene şaseye bağladık. Eksiye diyelim. Bu da burada bağlı. Normalde bu lamba yanacak. Nasıl yanacak? Şu buton kapalı olduğu müddetçe şu pilot yanıyor. Neden yanıyor? Çünkü buradan bu transistörün açması için gereken şaseyi alıyor. Bakın 4.7K dirençten geçiyor ve bu transistörü açıyor. Dolayısıyla devre tamamlanıyor. Pilot ledimiz yanıyor. Şu butonla oynadığımız an, bakın şuradaki buton veya switch'i kapattığımız an, açık devre yaptığımız an, yani direkt tel çekmiş gibi direkt bağlantı olduğu an burada başka bir şey oluyor. Bu açmayla beraber ledimiz yanıyor. Fakat aynı zamanda bak bu buraya giderken buradan bir yolda böyle çekmişiz ya aradan bakın. Şu dirençten önce bu çektiğimiz yoldan da artı buraya doğru gidiyor. Bakın buraya doğru gidiyor. Buradan da eksi geliyor. Görüyorsunuz bak eksi geliyor. Buradan artı geldiği an bu artı bu eksi şaseyi bastırıyor. Bastırıyor ve o şaseyi bastırdığı için burayı artıya çeviriyor. Baskın geliyor çünkü daha düşük dirençle gönderiyorum. Bakın burası 4.7K, burası sadece 150 ohm. Baskın bir artıyla buradan gönderdiğim için şu transistör bu sefer kapatıyor. Bakın şu kapanmış oluyor. Sistem bu. Çok basit bir devre ama elektroniğin anlanması için çok önemli bir devre. Anlaşılması için çok önemli. Bunu da bu şekilde size izah ettim. Bir de diyotların önemini anlatacağım size. Burası da çok önemli. Çünkü her bölümde böyle bir iki parçaya özel bir anlatım yapmam lazım. Gördüğünüz diyotlar 1N4007 diyotlar. Şimdi diyotun buradaki işlevleri nedir? Veya olmasa ne olacaktı? Şuradan artıyı geçiriyor. Zaten buradan artı geçecek değil mi normalde? Geçiyor. Şuradan da bakın buradan da artı geçiriyor. Bunun gereği şurada. Eğer biz buraya diyot koymazsak transistörün içinden bizim sistemimizin, yani şu tarafı da ve bu transistörü de etkileyecek bir ters voltaj geçecek. O ters voltaj geçişini engellememiz için işte bu diyotları koyuyoruz. Ben size onu öbür devre üzerinde diyotları çıkararak göstereceğim. Şimdi daha iyi anlayacaksınız. Devremiz bu. Açtık. Bakın. Şu diyot işte bu.
Bu buradaki diyot. Artıdan almışım, transistörün emiterine gelmiş. Şu uç emiter. Emiterine elektrik bunun üzerinden geçiyor. Bunu buradan çıkarayım. Lamba söndü. Tabii ki sönecek, cereyan almıyor. Şimdi ben bunu direkt bağlayacağım. Bakın direkt bir telle, şöyle küçük bir telle diyotsuz bir şekilde bağlayacağım. Artıdan gene aynı şekilde. Evet. Pardon. Evet. Bakın aynı bağlantıyı diyotsuz yaptım. Direkt bir kabloyla. Şimdi düğmeyi açalım. Bakın düğmeyi açtım halde lamba sönmedi. Gördünüz mü? LED. Oysa ben bunu sönmesini istiyorum bu devrede. Bunu sönmediği için bunun bir kıymeti kalmadı şu anda. Oradan bir ters gerilim geliyor ve bunun kapatmasını engelliyor. O ters gerilimi de biz burada diyotla alıyoruz. Bütün devrelerde bu diyot kullanımı çok önemlidir arkadaşlar. Bakın bunu problem yaşadığınız yerde diyotu mutlaka araya koyup deneyin türlü şekillerde ve otomatik olarak da zaten sistemi çözeceksiniz. Bakın şimdi. Yanlış yere taktık. Artı. Kapattık. Açtık. Eski haline geldi. Diğerini de yapalım. Bakın şurada bir diyot daha var. İkinci diyotumuz. O da şu diyot. Bu da ikincisi. Şu diyot olmasaydı ne olacaktı? Ona bakalım. Şu diyodu buradan sökelim. Yerine gene demin taktığımız düz kabloyu takalım. Evet. Şimdi de şurayı, şu diyodu iptal ettim. Direkt şu direnç yerinde aynı şekilde devam ettim. Lambamız açık. Ana led. Bakın kapatıyorum. Lamba kapanmıyor, gördünüz mü? Bu yanıyor ama o kapanmıyor. Onun da kapanması lazım. Bizim istediğimiz o. Bunu açtığımız an o açacak, öbürünü açtığımız an diğeri pilot yanacak. Demek ki bunun ne işe yaradığını şu anda anlamış oldunuz. Burada da aynı şekilde ters geçişi, ters voltaj geçişini engellediği için bizim artık devremiz şu anda çalışıyor. Hatasız bir şekilde kullanabileceğiniz şekle geldi. Ha, bu devrenin bir kullanım yeri olabilir, olmayabilir. Ben onun için bunu yapmadım. Yani bir şeyi anlatmak için yaptım. Umarım anlamışsınızdır. Aynı bu şekilde bölümlerimize devam edeceğiz.
Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.